Evet arkadaşlar, Rider'ı indirdik. Yani ben geçen videonun, bundan önceki videonun açıklama linkine bırakmıştım Rider'ın indirme linkini. İndirdikten sonra, kurulumu yaptıktan sonra arkadaşlar sizi şu an gördüğünüz ekran karşılayacaktır. Benim dediğim gibi önceden bir projem olduğu için hani tekrardan sil, ekle vesaire yapmak istemedim. Hani tekrardan kurulumu vesaire yapmamak için. Şimdi Rider'ı açtığınız zaman arkadaşlar, şu ekran geldiği zaman ilk başta arkadaşlar işte klavye kısa yolları vesaire de ayarlayacağız. Onları ben Rider için ayrı bir oynatma listesi oluşturmayı düşünüyorum zaten. Hani kısa yollar ekleyeceğiz, işte temayı seçeceğiz vesaire. Bunları değiştirebiliyoruz arkadaşlar biz Rider'da. Bunlar için dediğim gibi ayrı bir oynatma listesi yapmayı düşünüyorum zaten. Biz geliyoruz arkadaşlar. New Solution diyoruz. Burada arkadaşlar biz yapacağımız projenin türünü seçebiliyoruz. İşte Empty Solution seçerseniz bomboş bir IDE verir bize. Hani kaldırıp da bizler için nasıl diyeyim? İleride göreceğiz mesela MVC yapısı. Şurada web üzerinde gördüğünüz gibi Model View Controller. Bu web app içerisindeki MVC yapısı arkadaşlar. Bunu oluşturacağınız zaman size hazır bir bölüm oluşturuyor. Yani MVC'yi kullanabileceğiniz bir bölüm oluşturuyor. Empty'yi seçerseniz eğer bomboş bir sayfa oluşturur size. Konsol seçerseniz bir konsol uygulaması üzerine ilerleyeceğinizi söylersiniz. Biz ilk etapta arkadaşlar konsol uygulaması yapacağız zaten. Sonrasında Class Library'e geliyoruz. İşte buradan sınıf adını vesaire seçebiliyorsunuz. .NET 9, .NET 8 vesaire var. Biz .NET 9'u kullanacağız arkadaşlar. İşte webde yine aynı şekilde buradaki web app yazabilirsiniz. İşte web Razor Page olarak web app yazabilirsiniz. Böyle bir sürü arkadaşlar bizim burada Rider üzerinde bölümümüz var. Visual Studio'da da arkadaşlar eğer Visual Studio kullanıyorsanız şöyle bir şey var. Açılan sayfada sol tarafta şöyle şu sol bölümü düşünün. Sol bölümde bu dosya adları var. Şuradaki dosya adları gibi dosya adları var. Sağ tarafta yine böyle dosyaları seçebileceğiniz yer. Bize ilk başta arkadaşlar bir konsol uygulaması oluşturacağız. Bakalım buralarda herhangi bir düzelteceğimiz bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Rider üzerinde kullanıyorsanız console app 1 diyor zaten. Kalabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunun konumunu şöyle masa üstüne alalım mı? Desktop aldım. Open dedim. Açtım. Tamamdır. Create dediğimiz zaman arkadaşlar benim için bir adet bir konsol uygulamasını oluşturdu arkadaşlar. Geliyorum. Program CS kodun içine girdiğim zaman gördüğünüz gibi açıldı. Console write line dedik arkadaşlar. Hello World yazısı ekranda görünüyor. Kapı çalıyor. Ben bir hemen kapıya bakıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir konsol uygulamasının ilk bölümünü yazdık. Çalıştıracağımız zaman arkadaşlar şöyle çalıştıralım. Yukarıdaki tuşa bastığınız zaman bize gördüğünüz gibi ekranda Hello World bölümünü getirip bize yazdırıyor arkadaşlar. Normalde yani konsol uygulaması yazdığımız için sadece bu kadar kaldı. Biz hani şurayı şöyle kapatalım, silelim. Gelip eğer ki siz burada arkadaşlar şöyle şuraları komple siliyorum. Normalde biz yapımızı şöyle oluştururuz. Using deriz. Sistem üzerinde bu yazacağımız kodlar çalışacak. Sonra bu namespace'te Hello World adında bir bölüm olacak dedim. Hello World diyorum. Sonra aşağı geliyorum. Şöyle şurayı kapattım. Bir süslü parantez açıp zaten gördüğünüz gibi bize yapay zeka geri kalanını verdi. Diyor ki bir program adında bir class oluşturuyorsun, bir sınıf oluşturuyorsun. Bunları anlatacağım. Şu an sadece yaptığımız şeyleri görmemiz için yapıyoruz bunları. Hani neyi ne için kullandığımızı görelim diye. Kodu çalıştırdığımız zaman Hello World yazısını yine ekranda arkadaşlar görüyoruz. Bu şu an sadece ilk uygulamayı çalıştırmak için yapıyorum. Şuradaki namespace'tir, class'tır, static void'tir, bunların ne olduğunu hepsini diğer derste arkadaşlar tek tek anlatacağım. Konsol uygulaması oluşturup bu şekilde çalışabilirsiniz. Hello World yazarsınız ya da işte biz gelelim hemen şuraya VAVI Software yazalım. Yazdığınız zaman gelip işte tekrardan kodu çalıştırdığınız zaman ekranda VAVI Software yazısını konsolda aşağıda görebilirsiniz arkadaşlar. Rider'ı bu şekilde kullanıyoruz. Bu şekilde proje çalıştırıyoruz. Onun harici arkadaşlar bunu dediğim gibi Rider'ın kısa yollarını vesaire bir oynatma listesinde ayrı olarak çekeceğim. Rider'ın nasıl kullanıldığını, nasıl kurulduğunu vesaire. Eğer bu videoyu izlerken zaten kanalı incelerseniz orada vardır %90. Yani bu videoyu çektikten bir 10 gün içerisinde çekmiş olurum. Şu an 1 Ocak arkadaşlar 2025. O zamana kadar yetiştirmiş olurum. Anlatacaklarım bu kadardı bu derste de. Projenin nasıl kurulacağını vesaire anlattım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım eğitimi hep beraber devam etmeye uğraşırız, çabalarız ve JavaScript değil, <laughs> yenge Elif dedim usta, C Sharp'ı çok iyi bir şekilde çözeriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.